Videomuzu izleyen herkese merhabalar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni YouTuber olan arkadaşlarıma ya da YouTuber olmak isteyen arkadaşlarıma çok özel tavsiyelerde bulunacağım. Bu tavsiyelerim arasında hızlı bin abone nasıl kasılır, hızlı abone kasma taktikleri, hızlı video izlenme nasıl kasılır, dört bin saat sınırını ve bin abone izlenme sınırını nasıl geçeriz onu anlatacağım. Videonuz trendlere nasıl çıkar, hangi programları kullanıyorum ben videomuzun trendlere çıkmasında gibi çok özel konular anlatacağım. Videomuzu sonuna kadar izleyin çünkü bu videoda anlatacaklarım sizlere yüzde yüz abone kastıracak, yani kesin çözüm. O zaman sizi daha fazla bekletmeyin, videomuza geçelim. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın. O zaman şimdi videomuza geçelim. İlk olarak birinci adımımız yakın çevremizden başlamak. Ailemiz olur, akrabamız olur, arkadaşımız olur. Eğer sizi gerçekten seven, seven, sayan aileniz, arkadaşlarınız, akrabalarınız varsa onlardan başlamalısınız. Diyeceksiniz ben şöyle şöyle bir kanal açtım. Gelin bana destek olun. Yani onlar da sizi seveceği için zaten sizi kırmayacak ve destek olacaklardır diye düşünüyorum. Birinci adımımız buydu. İkinci adımımız ise şimdi geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci adımımıza geçtik. İkinci adımımız ise Facebook olur, Instagram olur. Bu gibi gruplarda kendi abonenizi yaymalısınız. Mesela benim abone olduğum bir sürü grup var. Size göstereyim. Bakın burada bir sürü grup var. Bu grupların hepsini toplasam bir milyon tane kişi eder yani. Bu gibi gruplara katılıp kendi abonenizi yayarsanız böyle güzel olur. Mesela ben böyle böyle bir grup var. bin yedi yüz yetmiş dokuz üyesi var mesela. Böyle fotoğraf atıyorsunuz. Fotoğrafı atıyorsunuz. Size diyorsunuz mesela ben üç v üç kalıcı aboneleşmek isteyen özele yazsın falan diyorsunuz. Mesela size göstereyim, bir tane fotoğraf atayım. Mesela bu fotoğraf.
Diyorum ki üç ve üç kalıcı aboneleşmek isteyen özele yazsın diyorum. Mesela böyle böyle bana e, Messenger'dan yorum atıyorlar. Özelime yazıyor Messenger'dan. Ben de onlara cevap veriyorum. Beraber aboneleşiyoruz mesela. Ben burada bir sürü kişiyle aboneleştim bu zamana kadar. Size Messenger'dan göstereyim. Mesela burada bir sürü kişiyle aboneleştim. Böyle böyle bir sürü bir sürü aboneleştik böyle arkadaşlarla. Siz de böyle kendi abonenizi toplayarak kendinizi böyle yayabilirsiniz. En iyi yöntemlerden biri de bu. Mesela ben o aboneleşme yazısını nasıl yazıyorum size göstereyim. Böyle T yazı ekle diye bir programımız var. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Ben böyle arka plandan rengi seçiyorum. Yazı ekliyor diyorum. Böyle böyle rastgele böyle yazı ekliyorsunuz. Oluşturuyorsunuz. Böyle gönderiyorsunuz. İnsanların ilgisini çekiyor. Mesela size göstereyim o programı adını tam olarak. He. Programın adı Fotoğrafa Metin Ekle. Çok güzel bir program. Hem fotoğraf ekleyebiliyorsunuz hem metin ekleyebiliyorsunuz. Size çok tavsiye ederim. Çok işinize yarar. İşte bu da böyle bir uygulama. Başka mesela ben videoları bir programla birleştiriyorum. Bu programın adı VidTrim. VidTrim programıyla çeşitli videoları birleştirebiliyoruz. Mesela bu videoyu seçiyorum. Birleştir diyorum. Birleştirdikten sonra buradan başka bir video seçiyorum. Bunu mesela seçtim. Böyle buradaki dosya yazısına basıyorum. Birleştir diyorum. Birleşiyor. Bu kadar basit yani.
Böylece kolayca tamamlanıyor. İşte bu da böyle bir uygulama. Bir de Y T Studio indirmeniz lazım. Y T Studio da çok işinize yarar. Y T Studio'dan küçük resim yapabiliyorsunuz mesela. Küçük resim çok işinize yarar. Mesela hiç beklemediğiniz şeyler karşılaşıyor bazen. Mesela diyorsunuz bak videonun içeriğinde benim videolarımda mesela bu gösteriyor. Ama basıyorsunuz başka bir şey çıkıyor. İşte böyle siz de küçük resim yaparsanız eğer insanların ilgisini çeker. İnsanlar basmak ister o videoya. O yüzden küçük resim çok önemli. Mesela Thumbnail Maker diye bir uygulamamız var. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Bunlar özel küçük resim oluşturabiliyorsunuz bu uygulamayla. Bir sürü resim bakın. YouTube kapak fotoğrafı, Twitter gönderisi, Facebook gönderisi, bir sürü böyle görüntü olabilir, oluşturabiliyorsunuz. Mesela ben YouTube'u seçiyorum. Bir sürü şablon var burada şimdi. İsterseniz bir fotoğraflı, isterseniz iki fotoğraflı, ister aşağı yukarı iki fotoğraflı, ister sadece görüntülü, sonra da iki görüntülü, böyle değişik değişik şablonlar var. Bunlarla çok güzel bir küçük resim oluşturabilirsiniz. Küçük resim abone kasmada çok önemlidir. Sakın ve sakın küçük resim olmadan videonuzu yayınlamayın. Küçük resim çok önemli. Küçük resmi nasıl yayınlıyorsunuz? Y T Studio'dan, YouTube Studio. Bunu indirirsiniz, abonenizi kontrol edersiniz. Mesela ben videoma basıyorum mesela. Böyle kalem var. Buradaki kaleme basıyorum. Bastıktan sonra burada bir daha kaleme basıyorum. Kaleme bastıktan sonra resmi seçebiliyorum. İstediğim resmi koyabiliyorum böyle. Mesela bu resmi koyabiliyorum. Bu resmi böyle kaydediyorum. İnsanlar bu resmi görünce hemen basmak istiyorlar. O yüzden böyle küçük resimler çok önemlidir. Siz de bence küçük resmi denemelisiniz. İşte başka mesela kanalları kontrol edelim bakalım. Bir de kanalınıza düzenli olarak video atmanız lazım. Düzenli olarak video atarsanız aboneniz gayet iyi artar. Mesela size burada bir kanal göstereceğim. Adı Burak'la Twitch.
Bakın bu adam gitmiş. Videolar var bir sürü. En popülere bakıyorum. yirmi üç bin izlenmesi var. Hem de bu adam üç ay önce başlamış, daha yeni. üç ayda adamın sekiz yüz altmış dokuz abonesi olmuş. Hem de yirmi dört bin izlenmesi olmuş en popülerinden. Ben adamla konuştum, diyor ki ben hiçbir şey yapmadım, reklam vermedim diyor. Kendi kendine gittim, düzenli video attım. Karşıma çıktı. Böyle böyle izlemem çoğaldı diyor yani. Adam öyle diyor. Siz de eğer yani düzenli video atarsanız böyle güzelliklerle karşılaşabilirsiniz. O yüzden videonuz düzenli olsun, öz olsun, bol konuşun ki insanlar sizi aktif olarak görsün ve videonuza adapte olsun. Benim video bu kadardı. Artık bir dahaki videolarda görüşürüz. Videomu izleyen herkese teşekkür ederim. Bu gibi videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videonun altına yorum yapmayı unutmayın ve bildirim zilini açınız. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.